Milletimizde özellikle bu mülteci hususuna yönelik çok büyük bir öfke patlaması var. Yani Türk ordusunun Suriye'ye bir sınır ötesi operasyon yapacağı zamana, böyle zamanlara bütün bu olayların denk gelmesi tesadüf mü? Şimdi geldik en kilit noktaya, Suriye'nin kuzeyine. Ya Türkiye'ye kim düşmansa, Yunanistan'ın şusu busu, Amerika onun yanında. Ya biz burada söylüyoruz, Türk ordusu operasyon yapıyor. Adam diyor ki bunu siyaset için yapıyor. Maalesef üzülerek söylüyorum ki beni anladığınız gün çok geç olacak. Rabbim o iki bin iki yüz yıllık metanın ordusunu muzaffer eylesin inşallah. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, malumunuz şu geçtiğimiz yakın dönemden itibaren inanılmaz derecede böyle bir garip bir hal var. Yani nasıl garip bir hal var? Milletimizde özellikle bu mülteci hususuna yönelik çok büyük bir öfke patlaması var. Bakın gittiğim her yerde bunu görüyorum ve gözlemliyorum. Sürekli sahada olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum ki özellikle İstanbul'dan bahsediyorum. Mülteci hususu artık ayyuka çıkmış. Hele son yaşanan gelişmeler, yani Esenyurt'taki gelişmeler, diğerinden bahsetmek istemiyorum bile, imtina ediyorum. Yani bunu zul addediyorum. Yani o görüntüleri hepiniz gördünüz. İnanılmaz şeyler oluyor. Her ne kadar sonra ya bu işte bunlar bu değilmiş de şöyleymiş de, yani bakıyoruz. Evet, orada Pakistan uyruklu olduğu da daha sonra ortaya çıktı vesaire. Her ne olursa olsun inanılmaz derecede bakın bugün en ufak bir şeyde yani bir kıvılcım planlıyorlar. Ben bunu çektiğim videolarda defaatle anlattım. Özellikle ne dedim sevgili dostlar? iki bin yirmi bir yılında Rand Corporation'ın yayınladığı bir C I A raporundan bahsediliyor. C I A orada savaş senaryoları yapıyor. Efendim raporunda savaş senaryolarından bahsediyor. Nerede? Türkiye'de. Karanlık Savaş denilen savaş senaryolarında özellikle Türkiye'de hani bu çıkaramadıkları Türk, Kürt, Alevi, Sünni iç karışıklığını mülteciler bizler üzerinden çıkarmaya çalışıyor. Yani çalışıyorlar. Özellikle bununla alakalı da iç kaosu tetikleyici, özellikle iç cepheyi çökertici bir takım hamleler planlıyorlar. Yani Türk ordusunun Suriye'ye bir sınır ötesi operasyon yapacağı zamana, böyle zamanlara bütün bu olayların denk gelmesi tesadüf mü? Yani bu Suriyeli olayları, Afgan olayları, yani bunlar tesadüf mü sevgili dostlar? Yani bunları sadece böyle tesadüfle mi açıklamak lazım? Bakın bilinçli bir durum var. Şimdi öyle bir şey ki ordunun, bakın ne olursa olsun her şeyden önce ülkenin, ordunun morale ihtiyacı var. Bakın bir ordunun morali çok önemli. İstediğiniz kadar, her zaman söylediğim bir cümle var. Teknolojiniz, silahlarınız vesaire ne kadar güçlü olursa olsun silahı kullanan daima insandır. O yüzden Mehmetçik şu an Irak'ın kuzeyinde destan yazarken bakın görüyoruz her gün yapılan operasyonlarda, ele geçirilen mühimmatlarda, P K K'nın orada o yerleştiği yerlerde Türk ordusu oraları P K K'ya dar ediyor.
Deyim yerindeyse balyoz gibi efendim kafalarına iniyor, inlerine giriyorlar. Türk ordusunun imkan ve kabiliyetleri bakımından yaptığı bu operasyon, her zaman söylediğim husus, pençe kilit, tesadüf seçilmedi. Suriye'ye doğru inecek, yani terör koridoruna tamamen kilit vurulacak. Şimdi geldik en kilit noktaya, Suriye'nin kuzeyine. Sevgili dostlar bakın burada Amerikan askeriyle çok seviyorlar ya Amerikalılar. En büyük müttefiğimiz Y P G, P Y D. Sonra biz burada Türkiye NATO'dan çıkmayı dahi masaya koymalı. Amerika, özellikle okyanus ötesindeki Amerika Birleşik Milletleri Türkiye'nin hep karşısında sahada dediğimiz zaman bazı arkadaşlar <laughs> efendim ya yok işte Amerika stratejik müttefiğimiz, NATO'dan biz nasıl ayrılırız işte Rus. Ya bırakın bu işleri ya. Her şey açık net yani. Ya bir tane bak hep söylediğim husus sevgili dostlar. Televizyon programlarında özellikle söylediğim husus. Doğru düzgün ana akım medyada şu Yunanistan Mitsotakis'in Amerika ziyareti öncesi meclisten çıkarttığı Amerika ve Yunanistan savunma işbirliği anlaşmasından doğru düzgün hiç bahsedilmedi ya. Ya bu adamlar bu anlaşmayı imzaladı. Sonra diyorlar ki efendim Mitsotakis'in cesareti nereden geliyor? Nereden geliyor? Amerika'dan geliyor. O savunma işbirliği anlaşmasının hep söylediğim ilk paragraf şeyinde, metninde, paragrafta, ilk paragrafta herhangi bir Yunanistan'ın toprağına bırakın hani saldırıyı, toprağını taciz edici göz dikilmesinde dahi Yunanistan'a bir işte toprağına göz dikmek, efendim Yunanistan'a karşı bir saldırı, tehdit unsurları vesaire hepsine ortak bir şekilde efendim karşı olacağı o maddede geçiyor. O ilk paragrafta. Ya böyle bir anlaşma. Ondan sonra diyorlar ki efendim NATO ülkesiyiz, bize nasıl saldıracak? İşte böyle saldıracak. Sen NATO ülkesisin, Yunanistan NATO ülkesi. Ama Yunanistan'ın senden bir artısı var. Amerika ile savunma işbirliği anlaşması yaptı. Amerika diyecek ki ben bu anlaşmayı yaptım. E buna uymak zorundayım. Ve Yunanistan'ın yanında yer alacak. Şaşırmamak lazım. Amerika ile Türkiye'nin bin yılın hesaplaşması, o iki bin iki yılındaki Millennium Challenge tatbikatındaki gibi bin yılın hesaplaşması yaklaşıyor. Bunu görüyoruz. Sahada zaten bunu görenler var. Bakın sahada dediğim insanlar hem isimsiz fedailer hem de Türk ordusunun kurma ayaklı tehlikenin nereden geleceğini çok iyi biliyor. Ona göre de bir savunma mevzisi oluşturuyoruz. İttifaklar sisteminde o yüzden Avrasya çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Ya bakın biz Amerika'da hep stratejik müttefik diye bizi yıllardır kandırdılar. Ama Amerika'nın bir stratejik müttefikliği burada yok. Adamlar dediğim gibi P Y D ile Y P G'yi bize tercih ediyorlar. Tırlar dolusu silah ver. Ya Türkiye'ye kim düşmansa, Yunanistan'ın şusu busu, Amerika onun yanında. Çok tuhaf. Ondan sonra Türkiye ile işte biz ikili ilişkilerimiz şöyle böyle. Ya bizim Türkiye'de de bazı yüksek dereceli bir takım isimler var. Şimdi buradan telaffuz etmeyelim. Bu kadar da Amerikan sevdacılığı, yani sevdalısı olmayın ya. Yani Rusya sana Suriye'nin kuzeyinde tüm şeyleri açtı. Ne dedi Sergey Lavrov? Türkiye kesinlikle Suriye'nin kuzeyindeki endişelerinde haklıdır. Bakın açık açık net. Sergey Lavrov bunu açık açık söyledi. E şimdi Türkiye tam sınır ötesi operasyona hazırlanırken, topyekün bir operasyondan bahsediyorum. Aynı İran kuzeyinde olduğu gibi. Yani o pençe kilidin Suriye'ye yansıyan kısmı. Bir anda Türkiye'de mülteciler üzerinden yeniden böyle bir efendim kıvılcım çıkarmaya çalışıyorlar. Zaten Gladio hazırda bekliyor. Yani o zemin oluştuğu an Gladio o kıvılcıma benzin dökecek. Şimdi milletin Bu anlamda psikolojik algıyla zihinleri bir anlamda öfkeyle dolduruluyor. Bütün bu çıkan efendim bu olan hadiseler, hususlar vesaire mültecilerle ilgili ki burada çok enteresan benim de anlamadığım bir durum var. Yani devlet neden bunlara müdahale etmiyor? Hep düşünüyorum. Ya devlet de sanki bir şeylerin böyle olması için mi acaba sessiz mi? Anlamıyorum yani, farklı şeyler var. Aslında çok şey söylenebilir de ekonomiden tutun pek çok şeye kadar farklı başka bir şey var. Sevgili dostlar, yani bu adamlar, yani o Esenyurt'taki olay kabul edilir gibi değil ya. Yani o işte taciz vakası, camideki husus. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bak bunlar toplumun yani sinir uçlarını inanılmaz derecede gerginleştiriyor. Yarın bu sinir uçları koptuğunda bakın benim beklediğim husus, bana bazı arkadaşlar sağ olsun sevgili takipçilerimiz hep soruyor, mesaj atıyor, cevap vermeye çalışıyorum sosyal medya hesaplarından. İşte hocam neler oluyor, şudur budur, ben anlatıyorum. Anlattıklarımın çoğu da çıkıyor arkadaşlar, şahittir. Yorumlarda zaten bazen belirtiyor arkadaşlarımız. Gerçekten büyük bir oyun oynanıyor. Şu an Türkiye'de iç cepheyi çökertmek, Türkiye'nin o Suriye'nin kuzeyine de girmesi engellenmeye çalışılıyor. İran kuzeyinde sessiz kalan Amerika neden Suriye'nin kuzeyine operasyon gelince havlamaya başladı? Açık konuşalım. Amerika Birleşik Milletleri. Neden? E çünkü istemiyor, orada müttefikleri de var. Y P G, L P Y D. Çünkü büyük bir plan var. Ama çok enteresan. Türkiye kıskacı daha da daraltıyor. Mesela Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar bizim için İran kuzeyi de Suriye'nin kuzeyi de aynıdır. Bununla ilgili açıklamalar yaptı. Hani o terör koridorunda ne olursa Türk devletinin bu anlamda kararlı bir duruş sergileyeceğini açıkladı. Bu da bizim için çok kıymetli. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Orada da bir takım görüşmeler yapıyor şimdi Hulusi Akar. O da ayrı bir konu. Ama ne olursa olsun Türk devleti kurumlarıyla, üst düzey efendim o bürokratlarıyla, bakanlarıyla hazır ve nazır bir şekilde o terör koridoruna vurulacak kesin ve net kilidi bekliyor. Ya biz burada söylüyoruz, Türk ordusu operasyon yapıyor. Adam diyor ki bunu siyaset için yapıyor. Ya böyle bir şey olamaz. Yapmayın, etmeyin. Türk ordusu ya operasyon yapıyor. Mehmetçiğin moralini, yani ne kazandıracak siz onun moralini bozmak? Bugün Türk ordusu gerçekten haklı ve kararlı bir operasyon yaparken belki de Türkiye'nin ileride geleceğini etkileyecek o bütün o terör koridoruna kilit vuracağı, Türkiye'nin bu anlamda terörle mücadelede ve teröristle mücadelede bataklığı kurutacağı hamleyi görmezden gelip ya efendim işte Türkiye bunun siyaseten, siyaseti yok. Türk ordusunun yaptığı operasyon söz konusuysa burada siyaset yok. Siyaset başka bir şey yerde kalır. Kesinlikle. Şimdi o operasyonu engellemeye çalışan güçler ısrarla Türkiye'nin dediğim gibi Suriye'nin kuzeyine yapacağı operasyon öncesi iç cepheyi sarsıcı adımlar deniyor. İnsanları öfkelendirip Gladio'nun hep her zaman yaptığı şey. Zaten maalesef basının bazı kademeleri hep Gladio'nun elinde görüyoruz. Yaptığı haberlerle onların. Ne yapıyor? Toplumu iyice gerginleşmeye başladı. Ve bakın yine söylüyorum. Benim beklediğim o karanlık savaş, Türkiye'de yapılması planlanan iç kaos, C I A raporlarında geçen o karanlık savaşta özellikle çatışmadan bahsediyor. Şu an çatışma safhasına geçilmedi ama maalesef üzülerek söylüyorum ki beni anladığınız gün çok geç olacak.
Durum onu gösteriyor. İç çatışmaya doğru gidiyor. Farkında değil misiniz sevgili dostlar? Yani siz farkındasınız da farkında olmayanlara buradan özellikle sesleniyoruz, söylemeye çalışıyoruz. Türkiye'de büyük bir kaos senaryosu var. Allah aşkına ya bir tane televizyon çıksın desin ki şu iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında geçen sene yayınlanan Rand Corporation raporlarından bahsetsin ya. Ya böyle bir şey olamaz ya arkadaşlar. Yani bazen gerçekten sevgili dostlar anlamakta zorluk çekiyorum. Göz göre göre çok büyük bir sıkıntılı dönemin içine sokulmaya çalışılıyor Türkiye. Bir yandan Yunanistan hususu baş göstermişken, diğer yandan Suriye'nin kuzeyine operasyon sinyalleri verilmişken ısrarla birileri iç cepheyi kaşıyor. Türkiye yeniden kendi kabuğuna, o Sevr sendromundaki içe kapanmaya almaya çalışıyor. Türkiye ne zaman Sevr sendromundan çıkıp içe kapalı Sevr sendromundaki hani kurumlar içe kapanmıştı. Ne zaman taarruza başladı? on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra, bakın milattır. Bir ay sonra sınır ötesi operasyonlarına başladık. Fırat Kalkanı'yla sonra Afrin vesaire, Barış Pınarı, bir sürü operasyon. Libya, efendim Karabağ'da Azerbaycan, Can Azerbaycan, yani oradaki en önemli, belki de Türkiye'nin gerçekten, hani gerçekten bunu laf olsun diye söylemiyorum ama en önemli ve tek müttefiğiyle beraber çok büyük bir operasyon oldu. Ha, diğer müttefikleri yok mu Türkiye'nin? Var. Sahada çok müttefiği var yani bahsederiz ama Azerbaycan çok başka bizim için. Mesela bakın yine Libya'da yaptığı operasyonlar, Doğu Akdeniz'deki Mavi Vatan tatbikatları, ya birçok şey sayabiliriz. Birçok şey bu anlamda sayılabilir. O yüzden sevgili dostlar, her ne olursa olsun Türkiye belli bir şekilde kurumlarıyla taarruza girmişken, o Sevr sendromunu yırtıp artık taarruza yönelik politikalar benimsemişken birileri Türkiye yeniden iç kabuğuna dönmesi için çalışmalar başlatıyor. O yüzden ne olursa olsun bakın yakın zamanda, çok yakın zamanda böyle çatışma benzeri mülteci, o düzensiz mülteci göçmenlerle bir çatışma durumunda bundan en çok yara alacak bütün bu bölgedeki planlarımız ve işte Türkiye'nin ali menfaatleri bu anlamda çok büyük yara alacak. Hele ki Suriye'nin kuzeyine operasyon ertelenirse büyük sıkıntı. O zaman İran kuzeyinde yapılan operasyonların çok fazla bir anlamı olmuyor. Çünkü o koridor devam ediyor. Tamamen kilit vurmak istiyorsak, ki operasyonun ismi o yüzden seçildi, bu operasyonlara aynı şekilde kararlılıkla devam etmeliyiz. Türk milleti de Türk ordusunun ve Türk devletinin yanında olduğunu her daim beyan etmeli. Bakın bunun hükümeti, mükümeti, siyaseti yok. Türk devleti diyorum. Türk cephesinden bakıyorum ve Türk ordusu diyorum. Rabbim o iki bin iki yüz yıllık metanın ordusunu muzaffer eylesin inşallah. Bunu da buradan söyleyelim. Sevgili dostlar, ben kısaca bunları özet geçip tekrardan uyarmak istedim. Yoğun talep geldi. Bu yüzden bu videoyu çektim. İnşallah devlet acilen, hani bir operasyon olmuştu, jandarma operasyonu. Her ne kadar basında çıkmasa da biz videosunu çekmiştik. Sağ olsun dostlarımızdan da edindiğimiz bilgiler. Bu tarz operasyonları devlet daha da görünür bir şekilde, altını çiziyorum, yapmalı ki millet de nerede bu devlet demesin. Aslında operasyonlar yapılıyor ama bu anlamda da bu operasyonları aslında basında duyurmamız lazım. Öteki taraftaki Gladio'nun yaptığı operasyonları değil. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.